Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yazın yiyebileceğiniz çok hafif ve çok güzel bir lezzet olan bici bici yapacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle 5 su bardağı suyumu tencereme alıyorum. Evet, şöyle 5 bardak suyumu tencereme aldıktan sonra içerisine 1 çay bardağı şeker, 6 kaşık nişasta dolu dolu koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Hepsi bu kadar. Şimdi ben ocağıma alıp kıvam almasını sağlayacağım. Ondan sonra da ıslatmış olduğum tepsime dökeceğim. Muhallebimiz hazır. Tepsime döküyorum. Çok fazla kalın bir muhallebi olmaması için böyle büyük tepsi kullanıyoruz. Şöyle şunu da güzelce salladıktan sonra. Evet, hepsi bu kadar. Şimdi soğuması için bir kenara alıyorum.
Bici bici muhallebimiz soğudu. Evet, gayet güzel olmuş, donmuş güzelce. Şimdi ben öncelikle bunu kenara alıyorum böyle. Şimdi nasıl servis edilir bici bici onu göstereceğim. Ben 3 çeşit servis göstereceğim size. Öncelikle şöyle bir kar yapma makinem var. Buzlarımı kıyacağım onun içinde. Bir kaseye alacağım. Şöyle hazır olmuş olacak. Küp küp parçalara keseceğim. Servis edeceğim. Kasemin içine koyacağım. Bunların hepsi aynı yerde ve aynı şekilde satılıyor. Şu şekilde. Evet. 3 şekilde. Biri sade muhallebi, biri muhallebi ve kar, diğeri sadece kar olarak böyle. Şimdi üzerine şöyle gül suyu kullanacağız. Zaten bunun özelliği gül suyu. Ve içine birkaç damla ben gıda boyası kullanacağım. Şimdi öncelikle ben bunu bir kısmını kabıma alacağım. Daha rahat görmeniz için. Şöyle biraz gül suyu. Şöyle birkaç damla da gıda boyası. Şeker miktarını kendi ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben daha önceden muhallebinin içine biraz şeker eklemiştim. Şimdi çok az, ben az şekerli seviyorum. Şöyle çok az miktarda pudra şekeri veya normal şeker de olabilir. Şöyle ekliyorum. Diğer porsiyona biraz şeker ekliyorum. Ve karsambaçımıza da biraz ekliyorum.
Çünkü bu sadece buz olduğu için bunda hiç şeker yok. O yüzden buna biraz daha fazla ekliyorum. Evet, şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz gül suyunu şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Yazın yenilebilecek harika lezzetlerden bir tanesi. Özellikle sıcak yerlerde çok da güzel oluyor, lezzetli oluyor. Soğuk soğuk insanın içini ferahlatıyor. Şöyle. Bici bicilerimiz çok güzel oldu. Bu şekilde muhallebi, sade muhallebi yemek isteyen böyle gül suyu ile bu şekilde yiyebilir. Soğuk soğuk. Veya hem muhallebi hem de üzerine kar koyarak yenilebilir bu şekilde. Şöyle. Tadı mükemmel oluyor. Veya şu şekilde sadece kar ile yapılan, buna da karsambaç diyoruz. Şöyle bu şekilde yazın sıcağında yenilebilecek en güzel lezzetlerden ve çok hafif lezzetlerden bir tanesi. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.